Arkadaşın ne diye çağırıyor?
Arkadaşım.
Sarp. Öğretmenin ne diyor?
Bence bu hastanede gerizekalı. O yüzden olay çözülemeyecek.
Arkadaşım şunun adını sorsana.
Adın ne müdür?
Sarp.
Bu kadar ya.
Tamam. Demek ki sen 33 nesin?
Sarp.
Lan tebrik ederim seni. 2 maaş ikramiye sana. Sarp. Sarp doktor. Hastanın nesi var?
Hasta komple şu an. Yani her şey var.
Şu duayı bitir de konuşalım.
Hastanın tam olarak neresinde nesi var?
Kocasında problem var. Kadın iyi.
Neresinde nesi var hastanın? Sizden uğraşamayacağım.
Yani yara olarak mı soruyorsun?
Yok, kulağını soruyorum.
Neyi?
Lan!
Ya ver şunu ya. Hastane Tolga 33.
Sen misin?
Yok babam geri Tolga. Ya kapat.
Kapatma!
Kapat ya abi.
Arkadaşım ne müdahale yapılacak ona göre ameliyathane mi hazırlayacağız? Ne yapacağız? Bilgi verin hastaneye.
Ya yapılmayacak. Uzadı biz. Afyon'a mı gidiyoruz ya? Bir türlü gelemedik ya. Öyle Hızır'ı buysa normali nasıl merak ediyorum.
Evet. Volkan geç arkasına takıl sen gene. Evet arkadaşım konuş, hastaneye bilgi ver.
Tolga 33 hastane.
Tamam söyle lan 33.
Hocam yine arkamda aynı manyak var ya.
<laughs> Arkadaşım söyle. Hastanız mı var?
Evet, iki tane hastamız var, iki yaralımız. Hatta bir tanesi yaralı, bir tanesinin şaibeli iç kanama olabilir.
Tamam, tam neresinde nesi var?
Hanımefendi başını vurmuş, bayan 20-25 yaşları arasında. Kocası kaç kilo boyu ne?
Kaç kilo boyu ne?
Efendim?
Kaç kilo?
Yaklaşık 37 diyeyim de.
Boy?
Boyda 1.78.
Lan ölmüş o iskelet. İskelet mi getiriyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Kendi zayıf, darısı ağır. Darısı Mustafa'nın başına.
Mevki verin, mevki. Mevki verin. Mustafa sen oradan müdahale et.
Evet.
Yanlış yoldan gidiyorsun. Şuradan gitsen daha kestirmeydi falan.
Oradan değil, oradan değil. Buradan.
Herif de adını bilmiyor, bana yol tarif ediyor ya. Kapat hastane, kapat, geliyoruz.
Evet, arkadaki adama.
Al anahtarı. Ben arkadakiyle gidiyorum oğlum, siz onu.
Hayır.
Ya bu daha hızlı gidiyor ya.
Geldiniz hastanenin önüne. Gene posta koy ona.
Bu ne yapıyor ya?
Hastanenin önüne geldiniz.
Anahtar sende.
Arkadaşım yanaşın şu hastaneye, çabuk olun. Siren yap, siren. Ağzınla. Öyle değil. Ağzınla siren sesi çıkar.
Al anahtar sende kalsın. Sana doğum günü hediyem bu araba.
Çabuk hızlı inin. Bağır herkes orada.
Lan! Çeksene lan!
Öyle değil.
Bu manyak da geldi.
Herkesin...
Bu herif hastane sahibi mi ya? Dur yani çok acil durumdayım şu an. Çok hastamız çok acil. <clears throat> Kapıyı aç. Çekil. Arabanın arkasını bizi kapıyı açamıyoruz. Korkma kız korkma. Arabayı yandan çıkardık.
Bir dakika geri zekalılar. Arka kapıyı açtınız, yandan çıkarıyorsunuz.
Evet düşün.
Arka kapıdan çıkarın.
Çok fonksiyonlu bir kapısı var bunun.
Arkadaşım arka kapıyı açtın, arka kapıdan indireceksin.
Ya Allah kahretmesin. İlk kabrio minibüstü bu ya. Yürü abi.
Minibüs düz ayak mı?
Düz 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 ayak düz.
Evet, getirin piyanonun üstüne. Piyanonun üstüne doktora. 37 kilo bir şey olmaz.
Allah beni kahretsin.
Evet, doktorla konuşun.
Hocam ne yapacağız? Direkt vuralım acı çekmesin ya. Ha. Öyle mal gibi bak çok iyi ya. Çok iyi geliyor ya. Gerçekten eğitimini tam almış bir manda.
Lan bana ne bakıyorsun? Doktor ben miyim? Mustafa girsene devreye.
Mustafa şu an narkotik bölümüne gitti hastanenin. Geçmişi irdeliyor.
Mustafa oraya devreye girme. Bunlara devreye gir. Karım ölüyor diye. Söyle karım ölüyor, ne duruyorsunuz?
Hocam tamam siz sakin olun. Oturun. Bekleme salonunda oturun. Minibüste değil bekleme salonunda. Gene minibüse bindiler ya. Otur abi öbüründe.
Evet Sarp. Konuş. Şoför sen konuş Sarp'la.
Ha, onu diyecektim. Öyle değil önce.
He. İşte doktorluk burada işe yaradı. <clears throat> Evet.
Sarp sen iste o versin.
O versin. Tamam hemen arayayım.
Sarp istesene.
Ah hocam hiç o versin kalmamış ya.
Sarp söyle damar yolunu açın de.
Efendim?
<laughs> Damar yolunu açın de.
Tamam. Damar yolunu açın.
Hocam çekilin ya. Çekilin. Tamam hocam.
Ne tamam.
Damar yolunu açtım. <laughs> Öpüldüm tamam.
Aç şu damar yolunu çabuk.
Hocam şunu sen de al bir daha kaza yapmayın. Evet. Hocam. Sıra sana da gelecek rahat ol. Hocam buyurun.
Evet. Tamam.
O ne tamam lan? Boşa gitti o piyanoya taktın damar yolunu. Ya ne gerizekalısın ya. Oğlum kızın kıyafeti.
Bu bayağı su oldu.
<laughs> Bence iyileşti ya bence.
Arkadaşım geç oraya yanına.
Evet.
Doktor işaretle parmağını göster damar yolunu.
Evet.
Göster. Sen de kapa gözünü. Doktor gel gel git git yap, damar yolunu buldur ona.
Otobüs mü yanaştırıyoruz? Damarı orada şey yapacağız ya.
Arkadaşım sen şoförsün, nereden bileceksin? Doktor sen gel gel git git yap.
Doktordan iyi bildiğim kesin.
Çabuk.
Evet.
Gel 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 gel.
Lan gerizekalısı. Al şunu. Doktor sensin, sen takacaksın.
Sık kızın kolunu. Damarı çıksın. <laughs> Ne yapıyorsun?
Parçalarım seni ha!
Onu değil. Öbür kolunu, damarı çıksın. Onu değil. Yukarıdan pazudan sık, damarı pörtlesin.
Damarın pörtlesin inşallah.
Sık şunu.
Tamam ben buldum damarı galiba.
Lan ne yapıyorsunuz?
Hocam şey düştü hep.
Sıksana şu kızın boğazını, şeyin kolunu.
Mustafa çok zor gözüküyor. Sanmıyorum.
Sık şunun kolunu.
Şimdi ters olur ya.
Gördün mü damarı?
Gördüm gördüm.
Göster doktora.
Bu işte.
Tamam gördüm. Hop tamam. Şimdi pamuk alayım ben bir tane.
Niye kulağını mı temizleyeceğim? Pamuğu ne yapacaksın?
Şu kanı alayım bir. Ha. Ama işte iyileşir o.
Ya
Arkadaşım, kıza müdahale etmediniz. Kızın galiba kalbi durdu. Ait de kalbin dursun. Öykü.
İyi ya, en azından yarısı ziyan olmadı ya.
<laughs> Arkadaşım, nabzına bak şunun hemen. Doktora söyle, telaşlan.
Şuna bir nabzıma bak ya. Çok gerginim ya.
Onu değil lan gerizekalı. Kızın nabzına bak.
Ha.
Ağzında tut.
Niye?
Serumu serumu.
Ha. <laughs> Öyle nabız çok saçma.
Evet söyle doktora. Nabız kaç?
Hocam geç kaldık ha.
Arka <laughs> nabzı saysana.
Hocam nabız gitmiş. Şey yapacağız, ben kalp masajı yapacağım.
Hayır, kalp masajına gerek yok. Bende aleti vardı.
Bende onun aleti var.
O ne lan? Ne yaptınız oğlum?
Bilmiyorum.
Tahta silgisi o be!
Lan gerizekalı, seyirciye niye açık ediyorsun?
Arkadaşım uçlarını elektrik ver.
Vereceğim.
Onlara değil, uçları. Uçlarına elektrik ver.
He.
Öbür ucunu da kadının kalbine takacak. Evet.
Ben...
Doktor say sen şimdi.
Hocam hiç korkacak bir şey yok. Evde hep yaptığım şey.
Doktor say.
1, 2, 3,
Öyle değil manyak. Sen çakıyorsun, ben sayıyorum de.
Tamam, bir tane kalbe bir tane topraklama yapacağız herhalde.
Hayır. Sağlı sollu yapacaksın.
Vurayım mı? Ağzını yüzüne vurayım.
Arkadaşım iki göğsüne aynı anda yapıştır.
Kendine gelir belki.
1, 2, 3 desin kaldır.
Öyle değil lan, öyle olmaz öyle.
1, 2, 3.
Zıpla tablayı.
Hiç elektrik alamıyoruz birbirimizden.
Arkadaşım şunu yapsanıza.
Olmuyor yani. Olmayınca olmuyor.
Kestik. Müzisyen arkadaşım. Müzik yükselecek yükselecek gerilim. Tam crescendo'ya çıktığında sen elindekini 1, 2, 3 diyeceksin Sarp. Yapıştıracaksın. Abla yarım metre havaya zıplayacak. 3, 2, 1, müzik.
Sen yapıyorsun.
1, 2, 3.
Direkt gülmeye başladı. Ne?
Bir daha yap.
Bir tane de bana...
Geliyor doktor, geliyor de.
Ya bu ne saçma bir hastane ya.
Geri dönüyor de, doktora bağır.
Hocam galiba hasta geri dönüyor.
1, 2, 3.
Dur mikrofon var balım, dur kafamdan çıktı. Allah Allah, laman yapıyor ya. 1, 2, 3.
<laughs> Nereye bakıyorsun?
Elektriği fazla verdik, piyano durdu bak. Kısa devre yaptı hep ya. Değil mi? Şasa yap işte, ben dedim topraklama yapsak.
Kız kendine gel, kalk ayağa.
Ha, vallahi şimdi aklım başıma geldi.
Kız birden, Öykü birden kalkarsın.
Ha, kız kendine gelince ben... Efendim? Ne oldu saçına? Makas ver. Sarp makas ver. Önce hayat. Güzellik değil. Makas ver. Ver makası.
Lan gerizekalılar, kızın saçını çıkarın.
Beni ilgilendirmez. Öyle yapacağım ben size.
Arkadaşım.
Dipten alacağım. Hem kış sezonunda yıkamak kurutmak yer.
Olmaz.
Allah kahretmesin. Dur saçından tutma. Çok ciyaklar. Tamam.
Kalk ayağa. Mustafa'm diye bağır.
Ona mı bağıracağım?
Ya bizde burada ter akıyor. Mustafa diye bak.
Mustafa'm de.
Mustafa'm.
Mustafa ne bakıyorsun mal gibi bana, ben anlamadım ki. Kız sana Mustafa'm diyor, sen bana bakıyorsun melül melül. Arkadaşım in aşağı.
Sarıl doktorun boynuna.
Bir şey kırdım ama. Sarp'ım.
Hayır!
He.
Öyle değil. Çok üzünçlüsünüz. Bir yandan da sevinçlisiniz. İlk hastanızı halletmişsiniz. Ağlıyorsunuz. Arkadaşça atın birbirinizin omzuna elini.
Ben tebrik ediyorum.
Müzisyen arkadaşım orada bir türkü girer.
Memeler baş.
Yallah şoför yallah.
Kestik! Manyak mısın? Üzünçlü bunlar.
Ağır söyle abi.
Yallah şoför yallah.
Kestik.
Apar bey.
Kestik. Ya kafayı mı yediniz? Siz üzünçlüsünüz. Sen çal arkadaşım, sen bir şey söyleyerek al ortaya gel. Lan sen hüzünlenince hiç türkü söylemiyor musun? Söyle.
Ben siren çalıyorum.
Hış hış hançeri söyleyerek gel.
Ya onu bilmiyorum ya. 4 yıl.
Bileceksin.
Bilmiyorum.
Bilirsin.
Ya ben şoförüm ya.
Hış hış hançeri söyle.
Ne diyor? Ben bilmiyorum ki onu ya.
Sen söyle müzisyen arkadaşım.
Heh.
Sarp sen söyle.
Oğlum!
Adı neydi?
Hış hış hançer.
Hışış Hançer.
Mustafa sen söyle. Bilen var mı salonda?
Ya bilen var. 3 bilen var mı?
Gelin ortaya.
Yine fırça bana. Hış hışı pançeri ben bilemedim.
Alkışlarla gönder.
Bravo. Tebrik ediyorum. Hop aman.
Maksimum Kart'ın sunduğu komedi dükkanı devam edecek.
Haydi hayırlısı.